Anal fissür makat çatlağı hastalığının tedavisinde hekimin mevcut fissürün akut anal fissür veya kronik anal fissür olarak sınıflandırması, tedavi algoritmasının belirlenmesi açısından son derece önemlidir. Daha önce de belirttiğimiz akut anal fissürlerin daha yüzeyel çatlaklar olduğu, hasta hikayesinin daha erken zamanlı olduğu çatlaklar bir takım konservatif tedavi yöntemleri dediğimiz, yani sıcak su banyaları, uygun diyet programları ve gerekli görüldüğü takdirde lokal anestezik içeren bir takım pomatlarla yüzde doksanın üzerinde iyileşmeye sahip olduğunu literatür bilgileriyle ortaya konmuştur. Ancak kronik anal fissürlerde az önce konuştuğumuz bu teda- konservatif tedavi yöntemleri yetersizdir. Öncelikle Avrupa Çalışma Grubu'nun, daha sonra da Amerikan Kolon Rektum Cerrahi Derneği kronik anal fissür tedavisini üç ana unsura oturtturmuştur. Gliseril trinitrat içeren pomatlar, botoks enjeksiyonu ve bu işin ileride de konuşacağımız gibi altın standartı lateral internal sfinkterotomi ameliyatıdır. Bu üç ana unsurun da hedef noktası daha önce konuştuğumuz anal fissür hastalığındaki istirahat basınçlarının yüksekliği, iç anal sfinkter tonusunun yüksekliğinin düşürülmesini hedefleyen tedavi yöntemleridir. Sağlıklı günler dilerim.